Telefon dolandırıcılığı. Tatildeyim Marmaris'te Gökhan abilerle beraber. Çocuğun bir tanesi aradı, havuzun başındayım. İşte abi bir tane iPhone 11 var, kaça alırsın falan. Ben de o zaman uygun bir fiyat söyledim. 9000 liraya alırım dedim galiba. O da abi dedi cihaz dedi kuzenimin. Ben dedi Antalya'dayım. Cihaz dedi sana göndereceğim. Ne dedi lan o bana o zaman? Nasıl dedi? Ha, sen parayı dedi bana göndereceksin. O benim kuzenim. Bana dedi borcu var. Onunla dedi hiç para muhabbeti yapma dedi. Çocuğu da aramış. Çocuk ilana koymuş cihazını. 15 bin liraya satıyor iPhone 11'i o zaman. Yani 12 bin lira, 12 bin liraya müşteriye satar cihazı. Ondan sonra neyse Ülfet var burada. Aradım dedim bir tane iPhone 11 gelecek. Onu alırsın. 9 bin lira. Ben dedim çocuğun hesabına göndereceğim. Cihazı kontrol et. Çocuk geldi. Cihazın faturası var. Telefon cıncık gibi. Yani 10 lira bile veresim geldi cihaza. Ama şeyi hissediyorum. Çocuk Antalya'da kuzenim diyor. Arabalarda oluyor ya böyle dolandırıcılık mevzusu. Ondan sonra Ülfet cihazı iyice kontrol et. Sesim dedim hoparlör al. Çocukla ben bir görüşeyim. Çocuk da tam bir dangoz. Dedim ki kanka bak Antalya'dan beni biri arıyor. Senin dedim kuzenin olduğunu söylüyor. Biz dedim cihaz alacağız ondan. Parayı onun hesabına gönderiyoruz. Ama cihazı sen bize teslim ediyorsun. Var mı dedim bir problem? Yok abi dedi. Ona da demiş ki benim onunla ticaretim var. Cihazın parasını bana gönderecek. O diyor bana parayı göndersin. Ben de senin hesabına 15 bin lira diyor para atacağım. Sen orada fiyatla alakalı hiçbir şey konuşma diyor. Bak sakın fiyatla ilgili bir şey söyleme. Sana kuzenim mi diye sorarlarsa da kuzenim de. Çocuk da cihazını 15 liraya satacağını bildiği için çocuk ne derse yapıyor. Çocuğa diyorum ki burada kamerada ses kaydı var. Diyorum ki bak dolandırılıyor olabilirsin şu anda. Bu işlerin dolandırıcılığı oluyor diyorum. Bak seni dolandırıyor olabilirler şu anda diyorum. Yok abi beni dolandırmıyorlar, sıkıntı yok dedi. Çocuğun hesabına 9000 lirayı gönderdim. Bu çocuk dükkandan çıktı. 5 dakika sonra geri geldi. Abi dedi benim parayı ne zaman vereceksiniz dedi. Hani dedim ne parası oğlum, biz senin parayı gönderdik. Ülfet'e söylettiriyorum. Ülfet söylüyor. Biz diyor senin paranı diyor gönderdik diyor. O diyor ki benim hesabıma para falan gelmedi diyor. Ondan sonra bu çocuğu arıyor. Çocuk telefonları tabii ki açmıyor. Öyle patladı. Sonra polis molis geldi buraya. İşte telefonu verin falan. Dedim telefon telefon yok. Ben dedim telefonu sattım. Kamera kaydını açtım gösterdim. Dedim ki böyle böyle. Ben buna dedim ki bak dolandırılıyor olabilirsin. Seni şu anda biri dolandırıyor olabilir. Yok abi beni dolandırmıyorlar dedim. Kendisi söyledi dedim polise. Polisle de telefonda konuşuyorum burada. Ondan sonra polis dedi ki oğlum sen ne mal adamsın lan dedi. Adam sana söylemiş dolandırıldığını. Niye dedi hala kabul etmiyorsun? İşte cihazı 15 liraya satacak ya. Bir insanı o yüzden en güzel parayla kandırırsın. Para vaadi vererek kandırabilirsin bir insanı. Eşeğin o gün 9000 lira parası gitti.
Sen şimdi 9.000 lirayı o çocuğa attın, o kayboldu ortadan.
9000 liraya attım, çocuk herkesi engelledi. Ben çocuğa şey yazdım ama sana dedim helal olsun. Sen dedim bu parayı hak etmişsin.